Hiç kimseyle sevgili olmadım, kimseyle çıkmadım. Ondan sonra şöyle bir şey oldu. İşte şimdi eski sevgilimi tanıyan biri olduğu için çok yakın arkadaş değillerdi. Hani kimse bunu inkar edemez. Çok yakın arkadaş değillerdi ve şöyle bir şey oldu. Ben kaldığım zaman hani durduğum zaman bile mesela ben sabahın körüne kadar uyumuyordum. Kalkıyordum, başka bir yere gidiyordum. Orada uyumaya çalışıyordum. Öyle kalıyordum hani, anladınız mı? Kimsenin odasında durmuyordum hani, yani öyle karakterde biri değilim. Gayet güzel güzel geçiyordu zaman. Ondan sonra birden bir akşam yayın açacak yerim olmadığı için ve sizi de çok ihmal ettiğim için bir yayın açmak istedim. Ve sürekli de yayın açıyordum biliyorsunuz açabildiğim zaman arasında. Yani böyle haftada bir, haftada iki falan açabiliyordum çünkü evim yoktu, anladınız mı? Bir kere İstanbul'a gelmiştim ve bir şeyler yapmam gerekiyordu. Sonra gel zaman git zaman ben yayınlar açıyordum. İşte Mehmet falan oturuyordu. Onur, ben, Ceren, Mehmet oturuyorduk. O zaman da iş görüşmeleri falan filan değil, sürekli yan yana oluyorduk. Hani Dimes'in şeyi oluyordu, şunun bir şeyi oluyordu, bir başka bir reklamın bir şeyi oluyordu. Sürekli yan yana geliyorduk. Böyle böyle geçerken mesela hatta Mehmet bir kere ben Cerenlerin evde yayın açarken orayı çekmişti. Benim Cerenlerin evinde durduğumu söylemememin nedeni o zaman Cercel'in olması değildi. O zaman şuydu. Şimdi ben onun evinde story attığım zaman belli oluyordu, hani gözüküyordu ve ben bu yüzden sosyal medyayı kullanamıyordum. Ne bir story atabiliyordum ne bir şey yapabiliyordum ama o insan bana iyilik yapıyordu, evini açıyordu. Ben de ona iyi davranmalıydım. Hani kötü davranıp yarı yolda bırakamazdım, anladınız mı? Sonra ben yayın açıyordum işte sürekli, yok cercel, yok işte onun evindesin, yok bilmem işte cart curt, şu an kimin evindesin, işte sağını göster, solunu göster falan filan. Ondan sonra sürekli kıza eskici eskici denilmeye başladı. Ve o insan bana iyilik yapıyordu. Ben de hani onu savunmak için elimden